Muğla'nın Marmaris ilçesinde meydana gelen beş nokta sekiz şiddetinde depremde yaşanan panik nedeniyle on bir kişinin yaralandığı öğrenildi. AFAD verilerine göre Marmaris açıklarında saat sıfır iki on yedi sularında yerin altmış yedi nokta doksan bir kilometre derinliğinde beş nokta sekiz şiddetinde deprem meydana geldi. Yaşanan deprem Muğla ve Aydın ilçelerinde şiddetli şekilde hissedildi. Muğla Valisi İdris Akbıyık, yaşanan depremde şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını, depremde yaşanan panik nedeniyle Muğla il genelinde yüksekten atlama ve düşme gibi sebeplerle otuz dört kişinin hafif şekilde yaralandığı, hayati tehlikelerinin bulunmadığı, bir binada ise çatlak oluştuğunu ifade ederek ekiplerin saha tarama çalışmalarının devam ettiğini ifade etti.